Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi okuldan geldim. Biliyorsunuz ki okuldan geldiğimde kalan vaktimi hepsini olmasa da bir kısmını yine evde geçiriyorum. Yapmam gereken şeyler <laughs> bitmiyor çünkü. Mutfağı ben uzun zamandır olduğu gibi bıraktım. İşte ocak gelmediği için bazı şeyleri ocağın üstüne koymadım. İşte dolapların içindeki eşyalar yerlerine yerleşmediği için, gerçek anlamda diyorum. Çünkü dolmadı ya içleri. Yerleşmediği için ben de mutfağa çok dokunamadım. Şimdi dedim ki artık şu mutfağı bir elden geçireyim. Çünkü tezgahın üstü bayağı bir kalabalık olduğu için iş de göremiyorum. Hemen gidelim oraya, halledelim. Sonrasında video nereye varacak ben de bilmiyorum. Artık koy verdim. Videoları birleştire birleştire yapıyorum. Şimdi hemen sizi mutfağa götürüyorum. Şöyle gidelim. Bayağı bir sanki karanlık gibi duruyor. Böyle bir kırmızı duruyorum, anlamadım. Camı açayım, eğer öyle iyi olursa öyle devam edeceğim. Tabii ki gün ışığı gibi var mı? Kapıyı açtım, bence böyle daha fresh oldu. Şimdi size göstermeme gerek yok. Bence durumun halini görüyorsunuz. Şunları açmam lazım. Aslında mesela bunlarda çok kararsızım ben. Bunları açsam mı? Bunlar ne denir bunlara? Puding kasesi mi? İşte sütlaç kasesi, işte magnolia kasesi, her neyse onlardan. Açsam da ben bunları nereye koyacağım bilmiyorum ki. Neyse ben açayım, yıkayayım. İşim ne? <laughs> Ocağı da göstereyim bu arada. Ocağı erken aldık. Ocağı biz alacaktık. Erkan Bey almayacaktı. Alalım dedik. Hemen göstereyim size de onu. Bu arada ocakla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Çok çok kaliteli bir ocak almadım. Yani ocağım iyi aslında. Sadece 2 seneliğine benim işimi görsün yeter dedim. Bu arada niye sürekli 2 sene diyorum? Arkadaşlar Allah izin verirse 2 sene sonra kendi evimizi alacağız. Yani bir iki sene dayanmamız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, o zamana kadar da ben eşyalarda bu eve yönelik çok ölçülü şeyler almak istemiyorum. Bu ocak da bura eski bir bina olduğu için yeni binalar genelde ankastre mutfak oluyor. Şimdi ben iyi bir ocak alsaydım, ankastreli mutfağa gitseydim 2 sene sonra o aldığım pahalı ocağın da bir anlamı olmayacaktı. O yüzden şimdilik bana yeteceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ocağı şimdi size göstereceğim ama aldığım bütün beyaz eşyaları gidip bayisinde gezerek, yani almadıklarımı da size göstereceğim. Eğer bayideki çalışan abi beyaz eşyalardan çok anlıyorsa, sizin sormak istediğiniz sorular varsa bu videoda yorumların altına yazın.
Ben oradayken sorayım. Zaten yani siz sormasanız da benim yine merak ettiğim sorular var. Onları soracağım. Kendi aldığım bütün beyaz eşyaları, tüm küçük ev aletlerini, elektronik ev aletlerini sizinle paylaşacağım. Açıp kullandıklarım da oldu. Memnun kaldım mı kalmadım mı onları da size söyleyeceğim. Ve tabii ki mağazada daha detaylı ürünler de var. Onları da sizinle paylaşacağım. Şimdi hemen ocağı göstereyim. Tripod alayım. Evet arkadaşlar, şöyle klasik bir ocak aldım. Sağ olsun kız kardeşim geldi burada ocağın kurulumunda yardımcı oldu. Geldiği sırada ben okuldaydım. Anahtarı ona bırakmıştım. Vallahi o olmasa var ya benim kargolar geri gitmişti. Şimdi ben bunları bir çıkarayım, bu kolileri falan atayım, ancak burası öyle açılır.
Arkadaşlar şimdi etrafı az çok toparladım. Size bu fırınımı göstermemiştim. Evin böyle olacağını tahmin ederek bir tane minik bir fırın aldım. Gerçi bu mini fırın diye geçiyor ama bence mini değil, bayağı büyük bir fırın. Hani nereye koyacağımı şu an düşünüyorum. Burayı dizerken kameradan tam gözükmüyordu ama şu tost makinesini işte günlük yemek takımından bir tane getirdim, buraya koydum. Şurada bardakları da yer kalmadığı için kutusunda bıraktım. Buraya bir tane raf yaptırmamız gerekecek. Şöyle. Belki fırın altta olur. O üst rafta da bunlar da olabilir. Tam emin değilim. Şuradaki boşluğa da zaten çamaşır makinesi gelecek. Bulaşık makinesini de şimdilik düşünmüyorum açıkçası. Sanki 2 sene idare edebilirim diye düşünüyorum. Şimdi ben şu fırını açsam mı açmasam mı kararsızım. Sanırım açacağım. Bir şuraya yerleştireyim diyorum. Bakın arkadaşlar şunları buraya yerleştirdim. Bu arada bu poşetin içinde de tekli tabaklar var. Onları evden getirmiştim. Burayı da fırına bu şekilde koydum. Ya daha bu videoyu çekerken düğüne ne kadar var? Bir ay 10 gün falan var ben bu videoyu çektiğimde. Yani şu an açsam erken olur diye düşünüyorum. Yani toz kapabilir. O yüzden en azından bir 10-15 gün daha geçmesini bekleyeyim ben en iyisi. Ya da işte buraya raf yapılana kadar bekleyeceğim. Şimdi şu yıkadıklarımı dizeyim. Bunu alta koyuyorum.
Şu tavaları da şimdilik alta koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kısadan göstereyim. Şurayı, hatta ışığı açayım. Çok fark etmedi. Şu an hava biraz karardı da burayı böyle yaptım ama bu şekilde durmaz herhalde. Bu örtüyü buradan alırım. Bu kettle zaten hep burada duracak. Bu kaşıklık da burada durur. Kesme tahtası şu. Şimdi diğer kesme tahtamı size çok ipucu vermeden göstereyim. Diğer kesme tahtam da burada. Tezgahtan bağımsız bir yerde aslında. Yani tezgahın karşısında duruyor. Çok güzel kavanoz doldurma, baharat videoları gelecek. Ben baharatları gerçekten çok seviyorum ve meraklıyım da. Farklı baharatlar denemeye çok açık biriyim. Şimdi diyeceksiniz ki Kübra, şuradaki kupalar ne olacak? Puding kupaları. Ben puding kupası diyorum. Burada onların kurumasını bekliyorum. İnanın yer kalmadı. Yani şöyle hemen size kısadan göstereyim. Bakın burası dolu. Şuradaki gerçi çaydanlık ocağa gelecek. Onu belki indiririm ya da şu an erken de olabilir. Bura bakın şu tabağı bile hemen şuraya koydum yer olmadığı için. Üst taraf zaten dolu. Benim bugünkü videom da buraya kadardı. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Tavsiyeleriniz varsa her zaman açığım. Ben videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.